Evet, ikinci şiirimiz. Ger vuslata erdin ise bu derd ile firak nedir? Eğer diyor sen Cenab-ı Hakk'a vuslat ettiysen bu sendeki dert ne? Bu ayrılıktan kaynaklı derdi ne için çekiyorsun sen? Ne için ayrılık ayrılık diyorsunuz boyuna? Vuslata eren firaktan, ayrılıktan bahseder mi? Bismillah. Yani bu vuslata erdiğini söylüyorsun ama ayrılıktan bahsediyorsun diyor. Dosta yakın gördün ise, dostu yakın gördün ise bu baktığın ırak nedir? Dostu diyor kendine yakın gördüysen niye ötelere bakıyorsun diyor. Niye elini açtığın gökyüzüne bakıyorsun diyor. Uzaklarda arıyor. Hani yakındı dost sana senden. Ve nahnu akrab ileyhim min habli verit diyorsun. Ayeti okuyorsun. Murakabe dersindesin. Ben size şah damarınıza yakınım diyor. O zaman dostu nasıl uzakta görebiliyorsun sen? Nasıl uzakta tahayyül edebiliyorsun onu? Vuslat eri olan kişi gerek varlığından mahvola. Yani vuslat yolunda olmak istiyorsa diyor kişi, vuslatı da kendine yani menzili menzil edindiyse vuslatı, varlığını mahveder. Yani benlik kalmaya, enaniyet kalmaya, kendine ait rey, fikir, düşünce kalmaya. Sadece dostun fikirleri fikri olmalı. Dostun kulun üzerindeki tedbirleriyle hareket etmeli. E kendini aşık için geçerli bu tabii arkadaşlar. Bu hakikat için geçerli. Şer'an böyle bir şey yok. Şeriat, tarikat yoldur varana. Marifet, hakikat ondan içeri diyor Yunus Emre Hazretleri. Bu hakikatten bahsediyor şimdi. E dolayısıyla kendini mahveder, ma- mahvedecek. Dostun iradesi.